Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine üç güzel tarif hazırladık sizler için. Bakalım neler pişiriyoruz. Çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Hem ıslak bir kurabiye olacak hem de içinde Hindistan cevizi dolgusu olacak. Çok lezzetli. Böyle yediğinizde brownie yermiş gibi içinden de böyle bol bol Hindistan cevizinin çıktığı bir kurabiye hayal edin. Çok lezzetli bir kurabiye tarifi geliyor. Öncelikle dışını, yani o çikolatalı kurabiye kısmını yoğuracağım. Daha sonra Hindistan ceviziyle bir iç harç hazırlayacağım. O hazırladıklarımı kurabiyelerin içine doldurup kapatacağım. Piştikten sonra da ılık kurabiyeyi soğuk şerbetle buluşturacağım. Ben şerbeti önceden kaynattım. Zaten şerbet yaparken genelde fazla yapıyor. Buzdolabında saklıyorum. Buzdolabınızda şerbet olduğu zaman uzun süre dayanıyor ve sıcak bir tatlı fırından çıkınca buluşturmak çok daha kolay oluyor. Hep birebir oranında bir su bardağı toz şeker için bir su bardağı su kullanarak şerbet kaynattım. Buzdolabında soğudu. Şimdi ılık kurabiyeyi soğuk şerbetle buluşturacağım ama kurabiyeyi yapmaya başlıyorum. Kurabiye yaparken tereyağınızın oda ısısında erimiş olması çok önemli. Sizin yoğurmanızı kolaylaştırıyor. O yüzden şimdi hemen şöyle unun ortasını açıyorum. Bu iyice yumuşamış tereyağını aldım. Şöyle yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Sıvı yağı da ilave edip bu sıvı yağın içinde kakaoyu açacağım. Böylece kakao topaklanmamış ve eşit dağılmış olacak. Yumurtayı da direkt bu ortaya kırabiliriz. Bütün halde kullanıyorum.
Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başladım. Pudra şekeri kullanacağım. İçindeki Hindistan cevizi karışımda da pudra şekeri olacak. Normalde bu tarz kurabiyelerde kabartma tozu kullanmıyorum ama dış kısmının gevrek değil, hafif kabarmasını istiyorum ki aradaki Hindistan cevizli lezzeti daha yoğun hissedebilelim. O yüzden kabartma tozu ve vanilya da ilave ettikten sonra artık kurabiyem istediğim kıvama gelene kadar yoğuracağım. Kurabiyenin dış kısmı artık hazır. Şöyle bir kenara alıyorum. O dinlenirken biz bu arada Hindistan cevizi iç harcı hazırlayalım. Hindistan cevizini kasenin içine alıyorum. Yumurta akıyla da birleştirebilirsiniz ama ben bu sefer krema kullanacağım. İçi böyle birazcık daha yumuşacık olacak. E, pudra şekeri koyuyorum içine. Şimdi üç dört yemek kaşığı kadar krema. Bunun kıvamını siz karıştırdıkça belirleyebilirsiniz. Çok yumuşak olmasın ama kurabiyenin içinde durabilecek kıvamda olması gerekiyor. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Şöyle üç kaşık kadar kattım. Bir karıştıralım bakalım. Çok azıcık daha alacağım. Bu kıvam bence süper. Böyle minik minik toplar hazırlayıp buzdolabında soğutabilirsiniz. Kurabiyenizin içine içli köfte yapar gibi doldururken kolaylık olur. Ya da kaşıkla gelişi güzel. Biraz sonra ben öyle yapacağım. Hemen kurabiyelerin içinde doldurabilirsiniz. Hemen bir fırın tepsisi alıyorum. Fırın tepsisinin içine yağlı kağıt koydum. Kurabiye hamurunu da yanıma alayım. Ve şimdi şekillendirmeye başlayalım. Fırını yüz seksen dereceye ayarlamıştım. O ısınıyor. Isınmış fırının içine göndereceğiz kurabiyeleri. E, çikolatalı bir kurabiye olduğu için ne kadar piştiğini anlayabilmek biraz zor oluyor tabii. Normalde pembeleştiği an çıkarın diyoruz. Ama bu tarz kurabiyelerde hafif çatlamaya başladığını gördüğünüz anda kurabiyenizi çıkartabilirsiniz. Şimdi şöyle elime bir parça kurabiye hamuru alıyorum. Poğaça yapar gibi açıyorum. Daha küçük bir kaşık alacağım.
Böyle bir kaşıkla ortasına Hindistan cevizi bırakıp tekrar kapatıyorum. Tıpkı poğaça kapatır gibi ve o kapattığım yer alta gelecek. Çeviriyorum bu şekilde. Sırasıyla kapatıp tepsinin içine dizeceğim. Hemen son bir tane daha yapalım. Bunlar piştikten sonra birazcık ılınmasını bekleyeceğim. Ilık hale geldiğinde de soğuk şerbetin içine batırıp servis tabağına alıyor olacağım. Hemen sonuncuyu da yapıyorum. Eğer çok fazla geldiyse siz de az yapacaksınız. Kurabiyelerinizin hamur şeklinde buzdolabı poşetine koyup buzluğa atabilirsiniz. E, çıkardığınızda yine aynı şekilde biraz oda ısısına indi mi, yani içindeki tereyağı çözüldü mü, bu tarz e, şekil verip istediğiniz kurabiyeye dönüştürebilirsiniz. Fırın iyice ısındı. Kurabiyeleri hızlı fırına atıyorum. Çok kısa sürecek zaten, on dakika içinde pişmiş olacak. Ve döndüğümde güzel bir çorba, bir de yaz kızartması yapacağız. Yoğurtlayarak servis edeceğimiz. Şimdi çok pratik bir yaz kızartması geliyor. Ben kızartmaların hiçbirini çok böyle özel olmadıkça, cips şeklinde patatesler yapmadıkça derin yağın içine atmıyorum. Bir karnıyarık da olsa, patlıcan yemeği yapıyor da olsam her şeyi fırınlayarak pişirebiliyorum. Aslında fırınınızı iyi bir şekilde ısıttıktan sonra bol zeytinyağı gezdirip hangi sebzeyi fırına atarsanız atın kızartma kıvamında ve çıtırlığında sebzeleri elde edebilirsiniz. Şimdi yaz kızartması deyince aklımıza domatesler, biberler, patlıcanlar, e, kabaklar geliyor. Evimizde hangi, buzdolabımızda hangi sebzeler kaldıysa onlarla şöyle karışık bir kızartma hazırlayacağım. Bu kızartmayı da yine fırında yapacağım ve daha sonra üzerine güzel bir domatesli sosla fırına göndereceğim. Şimdi hemen kabakları, patlıcanı, patatesi, havucu hepsini küp küp doğrayıp yağlı kağıt serili bir fırın kabının içinde fırına gönderelim. Onlar piştikten sonra da üzerine hem sarımsaklı yoğurt yapacağız hem de sirkeli domatesli çok güzel bir sos hazırlayacağız. Önce patatesi soyuyorum.
Böyle buzdolabınızın kenarında köşesinde birer tane kalan tüm sebzeleri birleştirip karışıma dahil edebilirsiniz. Parmak parmak doğrayabilirsiniz, küp küp şekillendirebilirsiniz. Tamamen nasıl kızartma sevdiğinizle alakalı. Kabağı soymayacağım. Kabakları kabuklarıyla kullanmayı daha çok seviyorum. Soyduğunuz zaman iyice sulanıyorlar. O yüzden e, kabuklu haliyle çok daha güzel oluyor. Öncelikle şöyle ortadan ikiye bölelim. Doğraması çok daha kolay olur. Ben küpler halinde doğrayıp karıştırma kabının içine alıyorum. Bu şekilde kızartma yapınca hem sebzeler çok fazla yağ çekmiyor hem de eviniz kızartma kokmuyor. O yüzden hem sağlık açısından hem de çok daha pratik olduğu için benim çok tercih ettiğim bir yöntem. Patatesi de yine aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Havuç kızartmaya çok yakışıyor. Havucun içindeki o şeker e, kabak ve patlıcanla dengelendiğinde çok güzel oluyor. O yüzden havuç veya kapya biber, yani kırmızı biber mutlaka katıyorum. Bunlar şeker oranı daha yüksek sebzeler olduğu için kızartmanıza ayrıca bir lezzet verirler. Her şeyden birer tane koyduk ama bir çanak dolusu sebzemiz oldu gördüğünüz gibi. Şöyle tuzunu gezdirip şimdi bolca zeytinyağı.
Seviyorsanız karabiber ya da susam da çok yakışıyor. Susam beraberinde kavrulunca bu sebzelerle çok da güzel lezzet veriyor. Dilerseniz susam da içine ilave edebilirsiniz. Üzerine domates ve yoğurt dökeceğimiz için çok fazla farklı baharatla tatlandırmak istemiyorum. Sebzeler kendi haliyle kalsınlar. Hepsini güzelce karıştırdım. Tuz ve zeytinyağı her tarafına bulandı. Şimdi fırın kabına alıyorum. Özellikle yağlı kağıt koyun ki ayırmak kolay olsun daha sonra. İyice yayacağım. Çok üst üste olurlarsa e, birbirlerinin buharıyla beraber sulanıyor ve istediğimiz gibi çıtır çıtır kızarmıyor. O yüzden iyice yayıyorum. Fırın iki yüz derecede iyice ısındı. Isınmış olması çok önemli. Fırınınız sebzelerle beraber ısınmaya devam ederse sebzeler suyunu bırakıp hem kurur hem de istediğiniz gibi kızarma yerine haşlanmış görüntüsü olur. O yüzden kızgın fırın içine hızlı atıyorum. Çıtır çıtır kızardıklarını da çıkaracağım. Üzerine sarımsaklı yoğurt, bir de güzel domates sosu. Şimdi bir domates sos yapacağız sebzeler için ama ondan önce yapmamız gereken çok leziz bir çorba var. Tavuk suyu çorba. Bu kez içinde pırasası, havucu, kuskusu, her şey olan yemek kıvamında çok lezzetli, besleyici ve doyurucu bir çorba tarifi geliyor. E, pırasa çorbalara çok yakışıyor. Pırasanız yoksa taze soğanla da yapabilirsiniz ama ben pırasa buldukça özellikle sebze yemeklerinde ya da çorbaların içinde böyle ince ince soğanmış gibi kuru soğan yerine pırasa doğramayı daha çok tercih ediyorum. Pırasaları şöyle ortadan ikiye böleceğim. Şimdi onları ince ince kıyıyorum. Tavuğu haşladım. Çorba yapacaksınız, tavuğu derili ve but yani kalça kısmından kullanırsanız daha lezzetli oluyor. Çünkü suyu daha yağlı oluyor. Haşlamışken de onun etini kullanmayı tercih ediyorum. E, kalça eti sevmiyorsanız sadece derili kemikli kısımlarını haşladıktan sonra göğüs eti de içine ditebilirsiniz. Şöyle pırasaları önce bir doğrayalım. Ocağın altına yakıyorum. Tavuk suyu yağlı olduğu için çok fazla yağ koymayacağım ama pırasayı kavurabilmem için havuçla birlikte biraz sıvı yağ ihtiyacım var. Tereyağı da kullanabilirsiniz tabii ki. Öncelikle pırasaları şöyle atalım içine. Bir de havuç rendeleyeceğim. Havucu da soyuyorum.
Hemen rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Pırasayla beraber kavrulması için havucu da hemen yağın içine atıyorum. Şimdi hem havucun rengi çıkacak sarı sarı, hem de pırasa biraz kavrulup karamelize olacak. Onlar kavrulurken haşladığımız tavuk etlerini şöyle küçük küçük parçalara ayıralım. Bu terbiyeli bir çorba. Yoğun kıvamlı, sebzeli ve terbiyeli olsun istiyorum. Duru haliyle de oldukça lezzetli oluyor. E, ama yumurta, yoğurt ve unla beraber güzel bir sos hazırlayıp çorbanın son aşamasında bağlayıcı unsur olarak onları kullanacağım. E, dilerseniz bol kuskus kullanıp sadece şöyle duru bir çorba da hazırlayabilirsiniz. Hemen kavrulmaya başladı bile. Şöyle bir kasenin içine parça parça, çok küçültmüyorum. Bu kadar tavuk eti benim için yeterli olacak. Sebzeler hemen rengini bırakmaya başladı bile. Şimdi tavuğu haşladığım suyu ayırmıştım. Şöyle yavaş yavaş tavuk suyunu ilave ediyorum. Altını açalım. Kaynamaya başladığı zaman arpa şehriye, tel şehriye, pirinç, bulgur her şey kullanabilirsiniz. Ama ben bugün kuskus kullanacağım. Bu çorbada kuskus olacak. E, su kaynamaya başladığı zaman kuskusunu ilave edeceğim. Tavuğu tuzlu suda haşladığım için zaten içinde tuz var. O yüzden suya ekstra tuz ilave etmiyorum. E, terbiyesi işin içine girdiği zaman tuz oranı azalırsa son aşamada da biraz daha tuz ilave edebilirsiniz.
Hafif hafif kaynamaya başladı. Artık kuskus ilave ediyorum. Kuskusla beraber ayıkladığımız tavuk etlerini de atalım içine. Bayağı yemek kıvamında hem sebzesi hem içinde kuskusu hem tavuk eti olan çok lezzetli bir çorba. Birazdan da içine yoğurtlu bir sos hazırlayacağız biliyorsunuz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar süzme yoğurt kullanacağım. İçine bir kaşık un katıyorum. Bir yumurta bütün olarak. Bir de limon suyu katacağım. Tavuklu çorbalar ekşi ekşi çok lezzetli oluyor. O yüzden terbiyesinde de ekşiliği seviyorum. Şimdi limon suyunu da bunun içine sıkıp ilave edeceğim. Hemen kaynamaya başladı. İçinde kuskus olduğu için kuskus dibe çökebiliyor. Mutlaka ara ara şöyle karıştırın. Hamurlu bir çorba olduğu için unu çok fazla kullanmaya gerek kalmıyor. Şöyle hemen bir limonun suyunu da ilave edelim içine. Hiç unun topağı kalmadıktan sonra artık e, kuskuslar çok hızlı piştiği için bir an önce bağlamasını, yani terbiyesini çorbayla buluşturabilirsiniz. Şimdi bir kepçe alacağım. İkisinin ısı dengesi çok önemli. Kesilmemesi için bu tarz yoğurtlu çorbalarda e, terbiyenin ve çorbanın ısısını dengelemek gerekiyor. Bunu da çorbanın kendi suyundan alarak şöyle yavaş yavaş terbiyeyi ılıştırıyorum. Biraz daha ısıtsam yeterli olacak.
Ve artık çorbanın içine döküyorum. İnanılmaz besleyici ve çok lezzetli bir çorba. Mutlaka bu çorbayı deneyin. E, tavuk suyuna şöyle farklı bir dokunuş katmış olduk. O birazcık yoğunlaşsın. E, yoğurtla buluşturduktan sonra süt, yoğurt, krema gibi süt ürünleri kattığımız çorbayı çok uzun süre kaynatmıyoruz. Birlikte şöyle bir taşım kaynasınlar, artık altını kapatacağım. Üzerine de ben ince ince frenk soğan doğrayarak servis edeceğim. Dilerseniz maydanoz katabilirsiniz, dilerseniz dereotu katabilirsiniz. Herhangi bir yeşillikte servis etmek çok yakışıyor. Şimdi sebzeler fırından çıkmak üzere. Kurabiyeleri ben artık çıkardım, ılınıyorlar. Soğuk şerbetle buluşturacağım. Sebzeler çıktığında da ona hem yoğurtlu hem de domatesli bir sos yapacağız demiştim. Şimdi işte o domates sosu yapalım. Domatesleri rendeleyip sirke ve sarımsakla beraber pişireceğim. Şöyle rendeyi alıyorum. Çorbanın altını artık kapatabiliriz. Bakın iyice yoğunlaştı. İçinde e, terbiyenin unu da vardı biraz. O da birazcık daha çorbayı koyulaştırıyor. Yemek kıvamında enfes lezzetli bir çorba oldu. Çorbanın altını kapatıyorum. O burada kendi kendine dinlensin. Biz artık domates sosu hazırlayalım. Zeytinyağı kullanıyorum yine. Yoğurda sarımsak koyup domatese koymayabilirsiniz ya da sadece domates sosu kullanıp yoğurdu hiç sarımsaklı yapmayabilirsiniz. Tamamen kendi tercihinize kalmış ama bu tarz kızartmalar bol sarımsaklı güzel oluyor. O yüzden ben ikisini de kullanacağım. Şimdi zeytinyağında birazcık sarımsağın kokusu çıksın diye rendeliyorum. Çok yakmayacağım ki acılaştırmayalım sarımsağı. Hemen domates ilave edeceğiz. Çok hafif sarımsak çıtırdasın. O kokuyu duyduğunuz an hemen domatesi ilave edebilirsiniz.
Tuzunu ilave ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da bir yemek kaşığı kadar sirke koyacağım içine. Domates kaynarken biz orada sarımsaklı yoğurdu çırpabiliriz. Ee, şöyle küçük bir diş alalım. Nasıl olsa domatesin içinde de var sarımsak. Hemen bir tane sarımsağı rendeliyorum. Biraz bunun içine de tuz katacağım. Tuz ve sarımsakla süzme yoğurdu, özellikle süzme yoğurdu çırptım. Ee, bir kaşık sirke katacağım demiştim. Domates sos kaynıyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sirkesini de katıyorum. Biraz daha kaynayıp suyunu çeksin. Biz artık sebzeleri fırından çıkartalım. Kurabiyeler de ılınmıştır. Onları da şerbetle buluşturup sunuma geçelim. Kurabiyeleri şerbetin içine batırıp çıkardım sadece. Çok fazla şerbetin içinde bekletirseniz dağılıyor. Hemen ılık ılıkken böyle şerbete batırıp çıkartın. Üzerlerine şöyle birazcık Antep fıstığıyla süsleyeceğim ben. Islak kek kıvamında, içinde de Hindistan cevizi dolgusu var. Çok leziz bir kurabiye. Çocuklarınız da çok sevecek, konuklarınız da. Çorbanın üzerine ben karabiber ve frenk soğanla servis ettim. Dilediğiniz yeşillikte servis edebilirsiniz. Şöyle ıslak kurabiyelerimizi kenara alayım. Ee, sebzelerimiz fırından çıktı. Bakın aynı kızartma yapmışsınız gibi. Hiç ekstra kızartma yapmanıza gerek yok. Tüm yoğurdu karıştırıyorum. Kat kat da servis edebilirsiniz ama yoğurtlama dedik ismine. Tamamen yoğurtla karışmış olsun istedim bu kez. Ilık ılıkken şöyle yoğurtla buluşturuyorum. Ve yoğurtlu halini tabağın içine alıyorum. Domates sosumuz iyice suyunu çekti. Evinizi hiç kokutmadan mis gibi bir yaz kızartması hazırlamak oldukça kolay. Şöyle bir iki dal da taze nane koyalım üzerine. İşte mis gibi anne kızartmasını evi kokutmadan çok pratik bir şekilde yaptık. Bugünkü soframızı bu üç güzel tarifle kapatıyorum. Bir başka gün yine birbirinden güzel tariflerle ben burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.